Hatay'daki çocukları unutmayan Selçuklu Belediyesi on dokuz yirmi Ağustos tarihleri arasında Hatay'daki birinci ve ikinci Konya konteyner kentlerinde Selçuklu'dan Hatay'a Kardeşlik Buluşması Mahalle Şenliği düzenliyor. Selçuklu Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği ve mahalle kültürünün gelişmesine katkı sağlayan mahalle şenlikleri bu kez Hatay, Antakya birinci ve ikinci Konya konteyner kentlerde Selçuklu'dan Hatay'a Kardeşlik Buluşması adıyla gerçekleşecek. Birçok etkinliğin yer alacağı şenlikte depremin çocuklar üzerinde bıraktığı olumsuzlukların az da olsa giderilmesi amaçlanıyor. Selçuklu Belediyesi ve Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü paydaşlığında on dokuz yirmi Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilmesi planlanan şenlikte interaktif ve şişme oyun grupları, animasyon gösterileri, atölye etkinlikleri, sürpriz hediye ve ikramlar yer alacak. Selçuklu Belediyesi olarak çocukların mutluluğu için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, altı Şubat depremiyle sarsılan Hatay'ımızı da unutmuyor ve her fırsatta çocuklarımız için aktiviteler düzenliyoruz. Daha önce Selçuklu Sanat Akademisi bünyesinde depremzede çocuklarımız ve aileleri için Konya'mızda birçok aktivite düzenlemiştik. Yine Hatay'da Ramazan ayında çocuklarımız için tiyatro etkinlikleri yapılmıştı. Şimdi ise Konyalı çocuklarımız için düzenlemiş olduğumuz mahalle şenlikleri Hatay'a taşıyor ve onlar için Selçuklu'dan Hatay'a Kardeşlik Buluşması adıyla güzel bir şenliğin hazırlıklarını yapıyoruz. Tek amacımız çocuklarımızın yüzündeki tebessümü artırarak onları mutlu etmek. Biz elimizden her zaman daha iyi gelenin daha fazlasını yaparak çocuklarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle hafta sonu gerçekleştireceğimiz şenlikleriyle çocuklarımız gönüllerince eğlenme imkanı bulacak. Şenliğimize katılacak tüm çocuklarımıza şimdiden iyi eğlenceler diliyorum dedi.